Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün 17 Ağustos, biliyorsunuz 1999'da 7 şiddetinde bir deprem olmuştu. O depremi yaşayanlardan biriyim gerçekten. O ses, yani o sesi, o sallantıyı aradan yıllar geçmesine rağmen asla yani insan unutamıyor yani gerçekten o zamanlar 15-16 yaşındaydım ama dün gibi aklımda. Hayatını kaybedenleri rahmetle anıyoruz. Allah mekanlarını cennet etsin. O zamanlar arkadaşlar o deprem olduğu zaman mesela şey olmuştu. İnsanlar bir anda bir dine imana gelmişti. Ama fazla sürmedi. Yani bir iki hafta sürdü. Allah Allah dedi herkes. Herkes bir anda imana geldi. Bir iki hafta sürdü. Ondan sonra herkes eskisi gibi devam etti. Şimdi bugünlerde de bakıyorsunuz hep böyle bir felaketler, hep böyle bir şeyler başımıza geliyor. Ama baktığınız zaman dümenciler durmuyor. Bir türlü durmuyorlar. Orada sel felaketi, burada o bu, şu bu, yangınlar derken abi Türkiye yanıyor ama dümenciler cin peşinde koşmaktan geri kalmıyor. Şimdi bu dümenci Ali, ya bu adam tam bir, gerçekten tam bir kepaze, tam bir rezil, tam bir Allah'tan korkmaz bir insan. Ya adam cinle sohbet diye bir video yapmış. Yani cinle sohbet. Ya böyle bir şey yok ya. Hani olamaz ya. Gerçekten ben hayret ediyorum. Hani buna nasıl inanıyorlar hayret ediyorum ya. Adam cine çirkinsin diyor. Yok kaç yaşındasın diyor. Yok şu bu diyor. Ya insanlar artık gerçekten ben şunu anladım ki dinden, İslam'dan uzaklaşmışlar. Yani bunlara benim gözümde tapanlar, dinden, imandan uzaklaşmış insanlar. Gerçekten öyle. Yani bizim İslamiyet'te, bizim İslam'ımızda böyle bir şey yok yani. Şunun yaptığını bir hoca yapamaz. Yani imkanı yok yani. Kalkıp da böyle karşısına çıkarıp da bir de sohbet edip de yok sana ne pislik diyecek. Yok 1000 yaşındayım. Yok şu bu diyecek. Ya bunu hoca bile kamera karşısında yapamaz ya. Kameranın gözüne sokamaz. Ama baktığınız zaman bunlar utanmıyor kardeşim. Bunlarda utanma allanma yok. İşte çirkinsiniz diyor cine. Şusunuz diyor. Cin de selektör yakıyor. Gözlerine ışık bağlamışlar. <laughs> Kırmızı ışık hesabı selektör çakıyor. Ya kardeşim Ben şunu anlayamıyorum. Şimdi bizim bunlara tapanlar bu varlıkları acaba ne olarak biliyorlar? Hani bu varlıkları ne olarak biliyorlar acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Hani bu varlıklar acaba bunlara tapanlar için ne? Ne anlama gelir? Acaba hiç araştırma yapmışlar, bir bilgileri var mı? Gerçekten merak ediyorum. Ya şunu yapan adama hemen anasını satayım cart curt yorumlar yazılıyor mesela. Bakıyorum ben yorumlara, tam bir rezalet. Tam bir rezalet, tam bir fiyasko. Cinleri adamın bir tanesi yazmış. Bak cinlerin üstüne bu kadar giden birisini görmedim. O yüzden Paranormal Mi kanalını seyretmeyi seviyorum. Lan gidemez, gidemez. Biraz akıllı mantıklı ol, gidemez. Gidemez. Yabancıların bile mesela bazı şeylerinde onlar biliyorsunuz Tanrı derler. Bazı şeylerinde Tanrı'ya şirk koşmayız derler mesela. Onların da bazen böyle kendilerine göre bir şeyi var. Kendilerine göre bir dini, bir ibadeti var. Onların da mesela onlar da kesinlikle Tanrı'ya şirk koşmazlar. Onlar için de o şekil. Bizim için nasıl mesela vallahi şirk koşmak çok günahtır ve yatacak yeri yoktur insanların. O özellikle o büyücü şerefsizlerin. Onların da aynı şekil. Şimdi bakıyorsun abi her yer kıyamet gibi kopuyor. Türkiye şu şekilde yanıyor. Sel felaketleri, hayatlarını kaybeden insanlar, hayatlarını kaybeden o masum hayvanlar, canlılar. Ama bunlara bakıyorsun, bunlarda o yok kardeşim. Bunlar utanmadan devam ediyorlar. Sen gel oğlum, bak sana sesleniyorum. Gel Türkiye'ye, ben seni bir yere götüreceğim. Sen ve ben gideceğiz, çekim yapacağız. Tamam mı? Madem bu kadar kendine güveniyorsun. Madem bu kadar kendine güveniyorsun. Gel oğlum Türkiye'ye, İstanbul'a geldiğinde bana yaz. Tamam mı? Delikanlı adamsan yaz bana. Ben seni çok güzel bir yere götüreceğim. Çok güzel de çekim yapacağız. Seninle baş başa. Hadi bakalım bana da göster. Madem bu kadar marifetlisin. Yok Japon cin. Ya adamın gittiği mezarlığa mesela biraz araştırma yapın. İnsanlar o kadar güzel böyle yorumlar yazmış ki o mezarlıkla alakalı. Hatta videosunu herhalde koyar yarın bir gün. Parası azaldıysa. İnsanlar o kadar güzel böyle yorumlar yazmış ki o mezarlık için. Ulan insanlar bunu yazıyor ama bunlar gidiyor. Vay efendim şu, vay efendim bu ya şu. Cin oldu, Japon kız, Amerikalı kız, bilmem ne kız. Arkadaşlar artık kendinize gelin. Artık kendinize gelin. Ya bunlara prim vermeyin kardeşim. Bak artık kendinize gelin. Artık şu Türkiye'de olanlardan, hayatınızda olanlardan kendinize bir ders çıkarın.
Ya bunlar yemin ediyorum bunlar haber bile izlemiyordur ya. Ya şunları, şu üç kağıtçılara zaman ayırmaktan yemin ediyorum habere habere bakmıyorlardır. Kim ölmüş, kim kalmış umursamıyorlardır bile. Biz böyle bir toplum olmuşuz yani. Gerçekten olmuşuz. Anasını satayım bir tanesi var Mehmet Karakoç'muş. Habire insanların gözüne adamın üstüne çarşaf koyuyor. Yok şeytanla konuşuyorum, yok cinle konuşuyorum. Oğlum gerçek bir hoca olsan, gerçek bir hoca olsanız şunu zaten yapmazsınız. Zaten yapmazsınız. Ama alakanız yok. Para gelsin. Aksın paralar. YouTube'da güzel para var. Kazanalım. Derdiniz bu. Başka hiçbir şey değil. Bakıyorum çirkinsiniz diyor mesela. Yok şöylesiniz diyor. Yok böylesiniz diyor. Yok şu diyor. Yok bu diyor. Yani tam bir rezillik ya. Adam cinle sohbet ediyor. Lan oğlum hiç mi kafanız çalışmıyor ya? Hiç mi aklınız almıyor ya? Ya hiç mi aklınız almıyor ya? Bir insan kalkacak böyle sohbet ediyor. Ulan edemezsin oğlum. Edemezsin. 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 Ebeninkini görürsün. Geçeceksin o işleri. Kitlenir kalırsın orada. İki tane kırmızı ampulü çarşafın maskesine geçirip de yok cinle şuna bak. Şerefsiz köpeğin teki şu siyah çarşafı giyen. Tam bir namussuz köpek. Tam bir namussuz köpek yani. Ne bu cin şimdi? İnsanları böyle kekliyorlar. Utanmadan insanların böyle resmen şey yapıyorlar yani. Dini bilgisini sömürüyorlar ya. Dinle sömürüyorlar insanları. Yok onu çağırmış, yok bunu çağırmış. Bu adam kim? Her gittiği yerde tanınıyor bu adam. Her gittiği yerde tanınıyor arkadaşlar. Her gittiği yerde. Lan cinler bunu ne kadar çok tanıyormuş ya. Ne kadar çok tanıyormuş ya. Her gittiği yerde yine o geldi, yine bu geldi, yine cart geldi, yine cürt geldi. Oğlum kimsin ya? Sen kimsin ya? Ulan seni Türkiye'de yürü, seni Türkiye'deki insanlar tanımaz anasını satayım. Sen kimsin ki seni cin tanıyacak ya? Ya gerçekten bir tanesi tanısa, gerçekten bir tanesi keşke şöyle bir musallat olsa, bunlardan birine keşke bir olsa, o zaman görsünler bakalım. O zaman görsünler bakalım nasıl oluyormuş. Böyle onu ona buna çarşaf geçirip de milleti keklemek. Bakın arkadaşlar, araştırın. Araştırın, soruşturun, açın kitaplardan bakın. Bu varlıklarla ilgili ayetler, her şey var. Her şey var. Bu varlıklar kardeşim Allah izin verirse istediklerine gözükürler. Ama sana gözükürler. Yanında ben olsam da bana gözükmezler. Ve kitlenirsin.
Kitlenirsin. Neymiş? Japon kız neden ölmüş falan filan. Anlaşma yapmışlar. Anlaşmayı yerine getirememişler. O olmuş, bu olmuş. Yok püsürüydü, cartı curtuydu. Bu kadar basit. Ya tam bir rezillik ya. Vallahi billahi ya. Lan biz bu kadar ya bu toplum ne bileyim ya ben bundan hani çocukken o kadar güzeldi ki her şey. İnsanların birbirine saygısı vardı. Kimse kimseyi onunla bununla kandırmazdı. Dini kullanıp da kandırmazdı. Hiç işi olmazdı. Tam aksine. Mesela ben çocukluğumda hep nasihat alırdık. Dinle alakalı olsun, kötü alışkanlıklarla alakalı olsun mesela işte şunu yapmayın oğlum, bunu yapmayın, şu şöyledir, bu böyledir. İşte şunu yapın, namaz kılın, işte Kur'an kurslarına gidin diye biz hep şey alırdık. Mesela bizim zaman. Ama şimdi baktığın zaman abi yok. Yok anasını satayım. Açarlar, bu soytarıları izlerler. Açarlar bunlara para kazandırırlar, bunlara prim verirler. Ondan sonra cin diye bu iki tane fener ışık takmışlar gözüne bu şerefsizi insanlara cin diye yuttururlar. Şerefsiz diyorum ben o çarşaflıya Ali Efendi. Tam bir şerefsiz. Oğlum Allah'tan korkacaksınız. Allah'tan korkacaksınız. Ama bu dünyanın ahireti de var. Elbet bu dünyada da çekersin, öbür dünyada da çekersin. Demek yani bizim cin dediğimiz varlıklar bu kadar basit abi. Demek ki bizim cin dediğimiz varlıklar insanlarla bu kadar basit gözükebiliyor. Kameraya kendini çektirebiliyor. Demek ki böyleymiş. Ulan o kadar yere gittim. Gezdik. Avlandık. Ettik. Yeri geldi kameraya da çektik. Yani işte anı olsun diye. Lan ben bir tane bir şey görmedim. Görmedim ya. Ya köyde yaşadım, duydum. Ama ben duydum. Yanımdakiler bile duymadı. Ama bunlara bak abi, bunlar yok. Yok anasını satayım. Bir de meydan okuyor. Konuşarak meydan okuyor. Lan bir hoca konuşarak meydan okur ama arada ayetler, sureler okur. Sen yapamazsın. Geç bu hikayeleri. Arkadaşlar bakın. Şimdi bunların göreceği tek bir cin var. O da bakkalda eticin. Giderler bakkaldan eticini alırlar. Gelirler evde oturur yerler. Bunlar sadece onu görebilir. Başka bir şey görmez. Keşke görse de bak vallahi billahi keşke görse de dünyanın kaç bucak olduğunu keşke anlasalar. Yemin ediyorum yani Allah bunların başına versin yani. Bunlar inşallah versin. Çünkü bunlar gerçekten iyice bizim dinimizi ayaklar altına aldılar. Şikayet edin arkadaşlar. CİMER'e yazın, CİMER'den Diyanet İşleri Başkanlığı'na kadar gönderin. Üşenmeyin. 2 dakikanızı almaz ya. Alsın. Bunlara vereceğiniz 2 dakikanızı Ona verin daha iyi. Her bir olayda zaten hemen altı üstte yazar. Like atmak bir saniye. Niye? Tam aksiyon şeyi ya, hemen tak like atsın millet. Bizim milletimiz maalesef gerçekten bizim yani şunlara inanan kesim gerçekten Allah ıslah etsin. Ama onlar da vebal altında. Çünkü bizim dinimizi araştıracaksın. <clears throat> Soruşturacaksın. Bakacaksın kardeşim. Yanlış bilgileniyorsan doğrusunu araştıracaksın. Ama bu ne yapıyor? Böyle bir şey yapıyor. Ardından anasını satayım hop başlıyor yorumlar. Yok işte şöyle, yok işte böyle, sen şöyle harikasın, sen böyle harikasın. Lan bu adam ne yaptı da böyle harika? Yok ne yaptı ya? Çarşafı giydirmiş şerefsize. Armut gibi de duruyor orada anasını satayım. Ne bu? Cin. Yazık günah. Zaten bunlar, her zaman şunu söylüyorum. Bunlar bir grup mesela. HD adam denen o Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Han kardeşler. Bunlar bir grup abi. Bunlar kendi aralarında böyle analiz ediyorlar. Şimdi HD adamın neden arkadaşı kanaldan ayrıldı? Onu da bir sonraki videoda birkaç şeyini sizlere anlatacağım. Ayrılma sebebini anlatacağım. Çok sağlam bir kaynaktan öğrendim. Onu da sizlere anlatacağım arkadaşlar. İşte bu işler böyle. İki kişi başlarsın. Ondan sonra böyle arada bir kargaşa çıkar. Hop ayrılıyoruz. Hadi helalleşelim, ayrılalım. Arkadaşlar bunlara inanmayın kardeşim. Artık bunlara inanmayın. Gerçekten yani tam bir kepazelik, tam bir rezillik. Bunlara inanmayın. Biz sonuna kadar devam edeceğiz. Ha, isterdim bugün tabii canlı canlı bir video yapayım size olsun isterdim ama dediğim gibi yani 17 Ağustos gerçekten insan unutamıyor. Aradan kaç sene geçti. Dediğim gibi o ses tarif edilmez bir ses. O camların sesi, o duvarların sesi, artı oynan o yerlerin sallanması böyle yani anlatılacak bir gerçekten bir şeydi yani anlatamıyorum yani gerçekten anlatmaya çalışıyorum ama yok olmuyor yani gerçekten o sesi, o sarsıntıyı anlatamıyorum. Allah bir daha başımıza vermesin. Bir daha yaşatmasın. Ölenleri tekrar rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Arkadaşlar dediğim gibi kendinize iyi bakın. Sonuna kadar devam. Sonuna kadar durmayın. Şikayet edin. Artık bu üç kağıtçılara, bu şarlatanlara bir dur demek lazım. Elinde sonunda bir gün illaki bizim de sesimiz duyulacak ve biz de artık bunlara dur diyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günleriniz olsun.